Şarkıcı Mustafa Sandal çıkardığı otobiyografi kitabında bir dönem Defne Samyeli ile aşk yaşadığını yazmıştı. Kitapta isminin aşk iddialarıyla anılmasına sinirlenen Defne Samyeli dava açmaya karar vermiş, basın mensuplarının ısrarlı soruları üzerine bu iddiaları yalanlamıştı. Sandal'ın yazdıklarının doğru olmadığını söyleyen Samyeli, ünlü şarkıcıdan şikayetçi olmuştu. İki ünlü isim uzlaştırma bürosunda uzlaşamayınca Sandal hakkında 2 yıla kadar hapis cezası istemiyle iddianame düzenlendi. Ünlü manken ve oyuncu Defne Samyeli, Mustafa Sandal hakkında Beni Ağlatma isimli kitabında yazdıkları nedeniyle onur ve saygınlığının zedelendiğini belirterek savcılığa başvurmuştu. Samyeli, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına verdiği dilekçede ünlü sanatçının kişilerin huzur ve sükununu bozma, kişisel verilerin hukuka aykırı olarak ele geçirilmesi, yayılması ve paylaşılması ve hakaret suçlarından cezalandırılmasını talep etmişti. Suç duyurusunun ardından soruşturma başlatan savcılık, olayın uzlaştırma kapsamında olması nedeniyle dosyayı uzlaştırma bürosuna göndermişti. Uzlaştırma raporunda tarafların iletişim bilgilerinden kendilerine ulaşılamadığı belirtilerek uzlaştırma sağlanamamıştır denildi. Uzlaşma sağlanamaması nedeniyle Mustafa Sandal hakkında hakaret suçundan 2 yıla kadar hapis cezası istemiyle iddianame düzenlendi. İddianamenin kabul edilmesiyle ünlü sanatçı Asliye Ceza Mahkemesi'ne hakim karşısına çıkacak. Öte yandan geçtiğimiz gün bir mekan çıkışı görüntülenen 48 yaşındaki güzel sunucu ve oyuncu Defne Samyeli, Sezen Aksu'nun son şarkısı olan Konduramadım hakkındaki iddiaları da reddetti. Sezen Aksu'nun şarkıyı yazarken Defne Samyeli ve Cem Yılmaz ayrılığından esinlendiği iddia edilmişti. Defne Samyeli bu iddiaları yalanladı.